Selam herkese. Bugün Mila ile birlikte mutfaktayız. Bizim anne kız mutfakta olduğumuz videoları özlemişsinizdir diye düşünüyoruz. Şu an güzel bir tarifle sizinleyiz.
Anneciğim.
Bir yumurta akına ihtiyacımız var. Yumurtanın sarısını ayrı yer alayım, akını ayrı yer alayım.
Anne bu. Ben bu.
Bugün kat kat yapacağız. Rıza da ben de kat katı çok seviyoruz. Sizin de muhtemelen çocukluğunuzdan sevdiğiniz bir lezzettir diye düşünüyoruz efendim aşkım.
Anneciğim.
Şimdi milföyümüz var. Şöyle buzluktaydı, çıkarttım ben bunu.
Hı?
Erimiş durumda gibi görünüyor. Bir de Nutella'mız var. Bir de yumurta akına ihtiyacımız var. Şimdi aklıma geldi. Bir de şekere ihtiyacımız var.
Hı?
Onu da hazırlayayım.
Hı?
Böyle dökelim.
<laughs> Kaç tane bu anneciğim?
Ne anneciğim, ne anneciğim?
Kaç tane bak.
Katlandı mı bebeğim?
Karyayak yaptım.
Evet, bayağı erimiş durumda şu an milföy hamurla. Şöyle koyalım.
Anne bir tanesi benim.
Şöyle koyalım. Evet, senin.
Anneciğim bu benim.
Evet, senin. Şimdi sen koyacaksın. Nutella koyacaksın. Al bakalım, tut, ben açayım Nutella'yı. Herhangi bir çikolata olur.
Hı hı.
Mila Nutella koymak istedi. Nutella koyacak.
Şimdi de bunu koyacağım.
Evet. Bunun içine koy bakalım. Ortasına koy. Kollarını sıvayalım mı iş yaparken?
Evet. Tanesi yedim.
Evet, gel bakalım. İstediğiniz kadar çikolata koyun içerisine.
Ben koyayım.
Mila koysun.
Bak.
Evet. Şimdi birazcık bunu böyle yayalım çikolatamızı. Sonrasında burada kalsın. Sonra böyle yavaşça bunu katlıyoruz. Rulo gibi.
Bu benim anneciğim.
Hop, evet, katladık.
Ay ben yapayım. Ay ben yapayım.
Şimdi şey yapacağız.
Anneciğim.
Taşırdık yalnız.
Anneciğim Osman bu benim olsun.
Tamam. Şimdi yumurta akı sürüyoruz üzerine.
Anneciğim ben süreceğim.
Hadi sen sür bebeğim. Şöyle yumurta akı.
Hayır ben süreyim.
Tamam, sadece sen sür. Ben de bu arada diğerini yapayım. Bir yumurta akını sen şurada sür. Ben de diğerinin yapımına geçeyim.
Anneciğim yine kim yaptı? Anneciğim bu benim de anneciğim.
<laughs> Tamam, yine yaparsan şimdi daha çok var. Bir sürü var. Şöyle Nutella'yı koydum.
Pardon.
Çok bastırmadan yavaşça şöyle katlıyorum.
Anneciğim.
Hadi buna da sür bakalım. Buna da sür bebeğim.
Anne ki
Ne neredeki?
bu demek bu. Tamam süreceğim. Ama bu kaldı.
Olsun.
Anneciğim.
Tamam. Onu sürdün zaten. Şimdi buna da sür. Şunun çikolatası biraz fazla oldu. Ben o yüzden şekeri koymadan önce. Bu da anne yapıyor, tamam mı? Bir bıçak yardımıyla böyle kesikler atıyorsunuz üzerine.
Tamam.
Aynı görseli verebilmemiz adına.
Evet.
Arkadaşlar pardon.
Şimdi bu çok çikolatası olduğu için ben şekeri böyle üzerine dökeceğim.
Anne ben de kıktım. Dur. Ben de kıktım.
İlk defa yapıyoruz. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Umarım güzel olur. Şimdi yine ben bıçak yardımıyla hafifçe kesiyorum bunu.
Anne anne anne. Pis pis. Geç buradan.
Bekle aşkım. Tamam, dur bunu da koy.
Yaptın anneciğim beni kene. Yaptın anne.
Ay anneciğim birazcık buralar şeker oldu değil mi? Dur başka bir tane şey alalım. Hemen bunu koyalım.
Benim anneciğim.
Evet, ben de bu da benim olsun. Ben de çikolata koyayım içine.
Tamam. <laughs>
Hadi al bakalım çikolatasını koy. Evet. Biraz şöyle çikolata ekliyoruz. İstediğimiz kadar yani.
Şimdi de su çekeceğim.
Bu arada reçelle de yapabilirsiniz bunu. Reçelle yapanlar da gördüm. Reçelle de oluyor ama reçel çok fazla sıvı olduğu için çok akıyormuş. O aklınızda bulunsun. Şimdi bunu yavaşça katlıyoruz. Hadi gel birlikte yapalım.
Tamam, 1, 2, 3.
1, 2, tamam. Şimdi sen sür aşkım.
Anne.
Sür hadi. Yumurta akı sürüyor şimdi Mila.
Şimdi de su çekeceğim.
Evet.
Hop oynuyor.
Hop akıtmadan, evet. Şimdi yumurta akını sürüyor Mila. Evet, sür bakalım. Yumurta akını sürdü.
Hop gitti.
Tamam, yeterli. Şimdi biraz şeker dök bakalım.
Tamam.
Şimdi üzerine şeker dökecek. Dur, kesmedim, kesmedim, dur. Kesmeyi unuttum, pardon. Şöyle kesikleri atalım. Okey, tamam, şimdi dökebilirsin. Dök bakalım. Evet. Şimdi diğerini batırmayı deneyeceğim. Çünkü şekerler her yere dökülüyor. Umarım güzel olur değil mi Mila? Şuradaki şekerleri dökelim. Şimdi yine biraz çikolata koy bakalım bunun içerisine.
Tamam. Tamam.
İlk önce çikolata koyuyoruz. İlk önce bak çikolatamız burada.
İşte.
İşte çikolatamızı koyuyoruz. Nasıl koyuyoruz çikolatamızı?
Böyle çevirip dönüyor ve öğreniyor.
<laughs>
Ve de elini yıkıyor.
Ellerimizi de mi yıkıyoruz?
Evet, ben sabah çıkayım.
Tamam, dur ama önce bir bitirelim. Şöyle yavaşça katlıyoruz daha sonra.
Aa, evet.
Bir, ikinci kat. Sonra çizikler atıyoruz. Bir dakika bekle. Katladık. Sonra böyle minik minik çizikler attık. Sonra dur dur dur, elini oraya sokmadan önce üstüne ne sürüyoruz?
Ya.
Yumurta akı.
Yumuşak.
Üstüne yumurta akı sürüyoruz. Sür bakalım bir tane.
Hadi bak gidiyor burada.
<laughs> Evet, izliyoruz. Hadi sür bakalım yumurta akı.
Hop düştü burada.
Hadi sür bakalım.
Anne oynuyor mu?
Gel bakalım. Hoppala.
Yok.
Aslında çok pratik bir şey. Şu an biz Mila'yla yaptığımız için biraz uğraşlı gibi oluyor.
Anneciğim bu.
Ama böyle hani ani bir misafiriniz, evet batırdığımda daha kolay oldu. Ani bir misafiriniz falan geldiğinde bile hemen pat yapılacak bir şey yani.
Anne ben koptum. Hı.
Dolabınızda milföy varsa hemen veriyorum aşkım.
Ya anneciğim. Anne. Hı. <gasps> Benim bu. Ama anneciğim bu hamur. Ya bulmuş var ya anneciğim, öyle mi? Nerede?
Pardon. Koyalım. Ben de bir tane kaşık alayım.
Tamam.
Biraz daha hızlandıralım olayı, olur mu? Evet. Ben de şöyle koyayım. Ki yaptığımızda çok fazla çikolata koymuştuk. O biraz taştı.
Evet, ben böyle yapıyorum bak.
Şu an akacak gibi duruyor ama bakalım. Yani çok da fazla koymamak <laughs> gerekiyor sanırım.
Anne düşmüyor ki.
Katlıyorum bak böyle.
Anne bu anne bu anne.
Sen öyle mi yaptın? Yayarak yaptın. Evet. Hı. Ben kendim süreyim bunu.
Ay ay.
Bir tane de ben kendim yapayım değil mi?
Anneciğim yap.
Bunu keselim.
Anneciğim çıkmıyor ki. O çıkmıyor.
Kesmeyi unuttuk. Kalabilir aşkım, sorun değil. Sonra şeker hop buluyoruz. Ve tata hazır. Ve tepsiye koyuyoruz.
İşte.
İşte oldu. Şimdi sen kendi katlayabilir misin bunu?
Evet.
Evet. Bravo Mila. Harikasın. Evet, biraz da sürelim. Sür bakalım hadi aşkım, yavaş. Yavaş yavaş sür sen yap, ben geliyorum.
Tamam.
Birinci tepsimizi fırına verdik.
Bu benim.
O fırında oluyor.
Bu benim anneciğim.
180 dereceye koydum. Üzeri kızarana kadar bekleyeceğim.
Anneciğim şimdi ben şimdi kiye yapıyorum.
Üzeri kızardıktan sonra olacak zaten. Ne yapıyorsun? Milföy yapacağım biraz da peynirli.
Anne şu çıkışayım anneciğim.
Evet, sürebilirsin bir tane. Şimdi Mila burada yine devam <laughs> ediyor yapacak.
Anneciğim, anneciğim sen çıkar kaçın.
Tamam, ben kaşığımı buradan çıkartayım. Ben eğlendim. Dur. Ben biraz da peynirli yapacağım. İkinci tepsiyi hem peynirli hem de böyle çikolatalı yapacağız. Nefis. Çok güzelmiş çikolata.
Kaka kaka.
Oldukça güzel. <clears throat> Bu arada arkadaşlar en son attığım videoda biz hastaydık ve hala hastayız. Sadece bir tık daha iyiyiz artık, toparladık biraz.
Anne sen neden sürmedin?
Aşkım ben şimdi farklı yapıyorum, peynirli bu.
Ben çorçika yapıyorum.
Evet, sen çikolatalı yapıyorsun. Ben de peynirli yapacağım.
Ben Şunu yapmak istedim ama ben beni yapmak istemeyeceğim.
Bakalım eğer ki güzel olursa gelen misafirlere falan da yaparım. Bu ilk denememiz.
Ben çocuk yapmak istedim, beni yapmayacağım.
Evet. Tamam anneciğim, sen çikolatalı yap. Şimdi hem de peynirli yapıyorum hem de sarı da ziyan olmasın diye yumurtanın akını kullanmıştık. Sarısını da şimdi bunun üzerinde kullanacağım. Alalım. Eğer ki kalabalık misafirleriniz gelecekse iki tepsi yapabilirsiniz bence. Ama yani sadece kendinize falan yapıyorsanız bir tepsi yeterli olacaktır. Zaten milföyün hepsini kullanmak istemiyorsanız da buzluğa koyarsınız. Sonra tekrar yapmak istediğinizde çıkartırsınız. Şimdi böyle normal peynirli bir milföy.
Oldu. İşte. Hani oldu.
İşte oldu. Şimdi kapatalım bunu Milacığım.
Tamam. Ben burada ekleyeceğim, tamam mı?
Tamam. Şimdi bunu keselim bıçakla.
Bu ne?
Böyle çizikler atıyorum aynısı olması için. Milföyün ortadakiler tam çözülmemiş.
Çok güzel, öyle mi anneciğim ya?
O yüzden biraz şey yapıyor, parçalanıyor sürerken.
Güzel.
Evet anneciğim, katlarken pardon. Yani tamamen çözülmesine de özen gösterin.
İşte.
Ben buzluktan çıkarttım. Bayağı da saat geçmişti ama çözülmemiş. Evet. Bravo sana Mila. Biliyorsun bu işi. Yaptı.
Yaptım. Dedim bunu yine hava uyanmış.
Hemen veriyorum. Hemen veriyorum anneciğim. Diğer dillerini yesin anne, rica ederim.
Çekici.
Dur kolunu düzelteyim. Kız. Mila mutfakta olmamıza bayılıyor. Gerçekten onun için bir etkinlik, bir aktivite ve birlikte özellikle mutfakta bir şeyler <laughs> yapmayı çok seviyor. Siz de böyle videolar daha çok gelsin isterseniz size daha çok böyle videolar çekebiliriz, değil mi Mila?
Evet.
Bir de böyle pratik tarifler de çekebiliriz, öyle mi?
Anneciğim sesim bitti.
Ay sesim gitti. Birazcık hasta olduğumuz için sesimiz gidebiliyor ara ara. Allah'tan benimki düzeldi bu arada. Sesime kavuştum.
Anneciğim sesim bitti.
Evet anneciğim, sesin gitti.
İşte.
İşte oldu mu? Tamam, geliyorum şimdi senin.
Oldu.
Şuraya da sürelim.
Evet.
Sence baba bunu sevecek mi? Baba kat kat çok sever.
Anne ben de seviyorum anneciğim.
Hele ki senin elinden olunca bence bayılacak. Sen de mi seversin aşkım?
Evet.
Pişince sen de yiyecek misin?
Evet. Ama bu hamur
Okey. Evet, o henüz hamur pişecek ama.
pişecek.
Hı hı, pişecek. <laughs> Evet, ellerine sağlık fıstığım. Ben de fırına baktım ama daha bayağı var gibi. Mila da öğlen uykusuna yatacak. Geç oldu ama yapacağız bir şeyler artık. Okey. Bravo Mila.
Bakalım ben yine peynirli yapayım.
Ben de şaka yapayım.
Sen de çikolatalı yap, ben de peynirli yapayım.
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Şaka seviyorum.
Çikolata seviyor musun?
Evet.
Peynir sever misin?
Hayır.
Şaşırdık mı? Hayır.
Ben şaka seviyorum.
<laughs> Çikolata mı seviyorsun sen?
Babadan.
Sen babaya sürpriz mi yapacaksın akşam yoksa?
Evet, pis yaptım.
<laughs> Baba çok mutlu olacak mı?
Birazcık şöyle.
Birazcık şöyle.
Yok.
Hop. Ben de bunu koyayım şöyle.
Artık taştım anneciğim.
Hadi sür bakalım. Taştı birazcık bir tane çikolatası.
Ya, yerden taştı.
Bak şuralara taşmış.
Ah, çok şeker.
Ah çikolata. Neden taştın ki çikolata? Evet. Evet. Bravo sana. Vallahi kaptım bu işi Mila. Çok nefis olacak. Bakalım kaç tane kaldı? 4 tane daha var. Al bakalım.
Bu şey olmuş anneciğim, ne olmuş?
Soğuk olduğu için öyle olmuş bir tane. Ben bir tane daha yapayım peynirli.
<laughs> Anneciğim istemiyorum.
Bir şey olmaz aşkım, yapalım.
Ay ya, böyle olmuş.
Ha, orası yamuk mu kesmişim? Pardon. Dur o zaman ben sana yenisini vereyim. Okey. Katlayayım.
En mu
Güzelce kapatayım.
şarkı yemek yer.
Evet.
Anne ya, mu, anneme yemek yer. Ya, ne, soyacak.
Evet. Evet. Tamam. Şimdi şekere batır.
Anne yine taştı.
Şimdi şekere batır bakalım.
Anneciğim yine taştı.
Taşta evet biraz fazla galiba çikolata koyuyorsun. O yüzden taşıyor bir tane. Ben de çikolatalı sürebilir miyim bir tane kendime?
Yok. Ay anneciğim. Tamam.
Dur hemen hemen sürdüm.
Anneciğim.
Söyle.
Binesini.
Peynir mi beni?
Evet.
Bence yeteri kadar peynirli yaptım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz anneciğim.
Al. Al bakalım. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sakin olalım. Hop, balığı şöyle koydum. Kesikler atıyorum.
Ve pis.
Nefis olacak. Bakalım, çok merak ediyorum Mila tadını. Nasıl olacak?
Ben de merak ediyorum.
Sence güzel olacak mı?
Evet.
Bence de güzel olur. Sen yaptın. Senin güzel ellerin değdi bir tane.
Ne de seviş bu yapayım.
Ne yapacaksın?
Anneciğim sesi yok.
Taşıyor çünkü çok çikolata koyduğun için.
Bir şey olmaz. Anneciğim sesim gitti. Hasta olduğum için sesim gitti.
Hasta olduğum için sesim gitti anneciğim diyor. Evet. O minik elleri bir görseniz. Aa, ısıracağım ya. Şekerin de bir tadına bakayım.
Anneciğim.
Bitti bebeğim.
Neden bitti ama?
Bitti, bu kadardı. Bitmese miydi?
Hı hı.
Bitmesin mi isterdin? Daha yapacak mıydın?
Anneciğim.
Ve piştiler arkadaşlar.
Belki yiyecek.
Gerçekten bayağı güzel duruyor. Bayağı bir kabardılar bu arada.
Ben seviyorum bunu bugün.
Evet, çok sıcak ama şu an tadına bakacağım sizin için. Yandım.
Birazcık. Birazcık. Yandı yandı.
Gerçekten bayağı iyi olmuş. Ben artık bunu satın almam. Kesinlikle evde <laughs> yaparım diye düşünüyorum.
Ben birazcık yemeyeceğim.
Çok güzel olmuş ya. Bayağı iyi. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Çok güzel oldu ve gerçekten de pratik bir şey. Eğer ki yaparsanız beni Instagram'dan etiketlemeyi unutmayın. Gerçekten hem çok pratik hem de çok lezzetli oldu. Deneyip beni Instagram'dan etiketlemeyi unutmayın. Story'nize paylaşmayı unutmayın. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Milay'la gerçekten keyifle, eğlenerek yaptık. Sizleri seviyorum. Böyle tariflerimin daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.